Türkiye'nin en köklü üniversitesi olan İstanbul Üniversitesi, bin dört yüz elli üç yılında Fatih Sultan Mehmet tarafından İstanbul'u bir kültür ve eğitim merkezi haline getirmek amacıyla kurulmuştur. bin dört yüz elli üçten beri eğitime devam eden İstanbul Üniversitesi, bin dokuz yüz yılında Arap ve Fars Edebiyatı eğitimi veren Darülfünun yani Edebiyat Fakültesi, bin dokuz yüz otuz sekiz yılında Şarkiyat Enstitüsü'ne dönüşmüş, zaman içerisinde eğitimde yapılan reformlarla Fars Dili ve Edebiyatı bölümü bugünkü şeklini kazanmıştır.
Farsça bildiğiniz gibi çok eski e, ve köklü bir uygarlığın, kültür ve edebiyatın dilidir. E, Türklerin e, İranlarla e, tanışıklığı çok eski dönemlere uzanmaktadır. E, Türkler tarih boyunca Farsçaya ilgi duymuşlar. E, Farsça eserleri Türkçe'ye çevirmişler. Kendileri Farsça eserler kaleme almışlar. E, yapılan, e, yazılan eserlere şerhler yazmışlardır. E, İstanbul Üniversitesi'ndeki eğitim de yine Türkiye'nin en eski eğitimlerinden birisi Farsça. Mesela bin dokuz yüz yılındaki İstanbul Üniversitesi'nin programında Farsça dersleri ve Farsça edebiyat ve dil dersleri göze çarpıyor. Daha sonra işte bin dokuz yüz otuz üç yılında modern e, programlar kurulunda yine ana bilim dalı olarak e, ayrı bir diploma verilmeye başladı. E, günümüzde e, beş yüzün üzerinde e, lisans öğrencimiz var. E, otuzun üzerinde yüksek lisans, on beş civarında doktora öğrencimiz var.
Şimdi İngiliz dili, Alman dili, Fransız dili bir zamanlar popüler dillerdi. Herkes bu üç dili öğrenmek için veya işte Batı dillerinden birini öğrenmek için parçalanırdı. Şimdi aşağı yukarı eğitim sistemimizdeki şeyler, gelişmeler olsun veya işte çok açılan bu kurslar falan, aşağı yukarı herkese bir seviyeye kadar bir Batı dilinde bir şey öğrenme imkanını sağlıyor. Ama Doğu dilleri veya bunlar o kadar öğrenilmesi yaygın ve kolay olan diller değil. Onun için bir Batı dilinin yanına bir Doğu dili koymak her zaman öğrencinin tercih edilmesi için e, şeyde bir avantajıdır. Onun için e, öğrenilmesinde fayda var diye düşünüyorum.
E, bilmemiz lazım ki öğretmenlik bölümleri de, hatta işletme, herkesin revaç gösterdiği işletme ve başka bölümler de dahil olmak üzere üniversiteden mezun olanların e, kendi alanlarında iş bulma oranları herhalde bizim bölüm e, öbürlerinden biraz daha yüksektir. İşletme alanındaki birisi devlette ya da başka bir yerde doğrudan biri mezun olduğu yıl e, kaç iş bulabiliyordur bilmiyorum. Mesela tarih bölümler. Oysa bizim bölümden onlara oranla sanırım ki nispeten daha yüksek bir oran vardır. Çünkü bölüm sayısı az, öğrenci sayısı az ve başarılı bir şekilde mezun olan sayısı az. Daha fazla kişi e, iş bulabiliyor. Aslında e, o motivasyon doğru değil. Herkes K P S S ile memur olmak zorunda değil ki bunların sayısı zaten kısıtlı. Yani iş imkanı var. Çalışırsa arkadaşlar, başarılı olurlarsa büyük imkanlar, büyük fırsatlar önlerinde bekliyor.